Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Mutluluk verici bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız. Müjdeli haberi canlı yayında verdi. Müge Anlı, İstanbul Emniyeti Asayiş Şube Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleniyor. Yıllardır ATV ekranlarında program sunan Müge Anlı, bugünkü canlı yayında İstanbul Emniyeti Asayiş Şube Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleneceğini açıkladı. Anlı'nın evlenmeye karar verdim dediği anlarda stüdyoda alkış tufanı koptu. Başarılarıyla yıllardır adından söz ettiren başarılı programcı Müge Anlı, bugünkü canlı yayında özel hayatıyla ilgili bir müjde verdi. Bir süredir İstanbul Emniyeti Asayiş Şube Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile birlikte olduğunu açıklayan Anlı, yakında nikah masasına oturacağını söyledi. Yeni sezonda evli bir kadın olacağım. Kendi programında evlilik haberini duyuran Müge Anlı, hakkımda yalan yanlış haberler çıkıyor. Ben önemsemiyorum. Bu haberi ilk ağızdan duymanızı istedim. Evlenmeye karar verdim. Müstakbel damadınızın adı da Şinasi Yüzbaşıoğlu. Kendisi devlet memuru. Çok da saygı duyduğum bir mesleği var. Bu kararıma saygı duyarak mutluluğum için dua edeceğinize eminim. Darısı evlenmek isteyen tüm bekarların başına inşallah. Önümüzdeki sezon evli bir kadın olarak karşınıza çıkmayı umut ediyorum. Çok kısa bir süre içinde karar verdim. Ama bu süreçte dedikodusunu yapmayan dostlarıma teşekkür ederim. Bu kararı kendim açıklamak istedim dedi. Bizler de Sayın Müge Anlı'ya mutluluklar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.